Ben Süleyman Gönülkırmaz, ziraat mühendisiyim. Otadam olarak bilinirim. Bitkilerin kimyasal yapıları ve insanın sağlıklı olması, sağlıklı kalması benim çok özel ilgi alanımdır. Bugünkü konumuz mide bulantısı. Bu konudan o kadar çok kişi muzdarip ki bunları uzun sürede ben dört yaşından on beş yaşına kadar çekmiş bir insanım. Özellikle bunu bugün burada açıklamak istiyorum. Şimdi mide bulantısı neden olur ve bununla ilgili aşamaları tek tek anlatacağım. Bunu izlediğiniz zaman hangi koşulda, nerede başınıza gelirse çok kısa sürede hızlıca kendiniz buna bir çözüm bulacaksınız. Özellikle bunu belirteyim. Şimdi mide bulantısı neden olur? Vücudumuz biyolojik bir makine, biyolojik bir sistem. Özellikle bunlarla ilgili aşamalara geçmeden önce midemiz bulandığı zaman ne yapmamız lazım? Hangi sistemleri durdurmamız lazım? Durdurduktan sonra hangi besinler ve çaylarla olaya devam etmemiz lazım? Bunu özellikle belirtmek istiyorum. Şimdi mide bulantısını neden olanların başında taşıt gelmektedir. Bununla ilgili kara taşıtı, deniz taşıtı, sallanması ve bununla ilgili midemizde oluşan, başımızda oluşan sistemle ilgili hızlıca midemiz bulanmaktadır. İkinci durum, bu aslında çok kişi mide bulantısının hoş olmadığını söylese bile aslında mide bulantısı bizim sigortamızdır. Nasıl sigortamızdır? Bir gıda bozukluğu olduğu zaman ya da gıdanın bizi zehirlediği zaman midemiz bulanır ve bu sigorta devreye girer. Bundan sonraki aşama hamilelik aşamasıdır ki birçok hormonsal değişiklikle birlikte bunun arkasından mide bulantısı özellikle gelir. Ardından suyun az içilmesi de yine mide bozukluklarıyla ilgili bir olaydır. Yine kokuşmuş bir gıda, herhangi bir çöp bazen midemizi bulandırır. Bazen bir küçük asansörde bindiğimiz zaman, daha önceden bir kapalı ortamda olmayan çöp taşındığı zaman, vücudumuz bunu gördüğü zaman ya da işittiği zaman, bu kokuyu aldığı zaman hızlıca midemiz bulanır. Aynı zamanda üşütmeye bağlı da midemiz bulanır. Aslında üşütmeye bağlı e, olayı ben bir canlı için son derece ciddi bulurum. Bunun dışında da yaşadığımız strese bağlı yine midemiz bulanır ki stres vücudumuzla ilgili birçok biyolojik aktiviteyi allak bullak eder. Bununla ilgili yine biyolojimize bağlı stresi nasıl sönümlendireceğimizle ilgili çok güzel bir video yaptım. Bundan da sizler yararlanabilirsiniz. Bunu hem aşağıya hem yukarıya özellikle bırakmak istiyorum. Yine mide bulantısını oluşturan şeylerden bir tanesi de Girdiğimiz ortamda yoğun bir sigara içilmişse veya bununla ilgili yine yemek yapılmış ise yine yoğun olarak bir mide bulantısı olur. Yine bazen de aldığımız ilaçlara bağlı az ya da çok vücudumuz bir tepki verip mide bulantısını yaşamaktayız. Şimdi mide bulantısı yaşadığımız zaman ne yapmamız gerekir? Önce yağlı gıdaların tamamını durdurmamız lazım. Önce midemizi dinlememiz lazım. Kahveyi durdurmamız lazım. Kafein alımını durdurmamız lazım. Asitli gıdaları durdurmamız lazım. Asitli içecekleri durdurmamız lazım. Önce bir durum tespiti yapmamız lazım. Bununla ilgili en güzel bitkilerden bir tanesi antiemetik olan zencefildir. Zencefil çayı taze ya da e, toz suya karıştırıp ılık olarak yudum yudum içmeye başlamamız lazım. Bu bizim mide bulantımızı büyük oranda azaltır. Hatta şöyle yavaş yavaş içtiğimiz zaman midemiz şunu der: lütfen içmeye devam et, bu beni yatıştırıyor. Ya da bu içtiğimiz mideyi durdurmak için içtiğimiz sıvı o mideye uygun değilse bir yudum aldıktan sonra mide size şu tepkiyi verir. Bu gıda, aldığımız gıda sıvı güzel değil, lütfen bunu bırak diye kendi bir iç sesi vardır. Aynı zamanda bu e, anti emetik olan zencefil birçok kemoterapi sonrası mide bulantılarına da iyi gelmektedir. Diyelim ki siz evdesiniz, yoldasınız, farklı bir alandasınız. Zencefil bulamadınız. Bu durumda nane limon çayı da yine beş yıldızlı olan çok güzel bir karışımdır. Diyebilirsiniz ki biz nane limon da bulamadık ama ne yapalım? En azından ılık bir suyun içine sadece limon sıkıp bir yudum alıp bir kontrol yapın. Durum iyi gidiyorsa ikinci yudum, üçüncü yudumu lütfen devam edin. Yine bize bu anlamda yardımcı olan, mide bulantısına yardımcı olacak bir papatyamız vardır. Son derece güzeldir. Yine bizim mide bulantısını önleme, bize yardımcı olma anlamında bir rezene çayı vardır. Son derece iyidir. Diyebilirsiniz ki biz nane limon bulamadık, zencefil de bulamadık. Bu durumda yani bulunduğunuz bir lokanta olabilir, bir e, otel olabilir, hotel olabilir. Buradan bir alacağınız bir kimyon ve tarçın suyun içine koyup ılık olarak yudum yudum aldığınız zaman yine bu mide bulantısını büyük oranda e, frenleyecektir. E, kendisini yavaş yavaş sönümlendirecektir. Yine bu anlamda e, bulabileceğiniz şeylerden bir tanesi de karanfil veya kekiktir. Bunları sadece ağzımıza koyup tükürüğümüzle ıslatarak yavaş yavaş çiğnemek ama yutmamak. Belli bir oranda çiğnediğimiz zaman tükürükten aldığımız e, tat ve e, beraber koku bunu yine yavaş yavaş sönümlendirecektir. Bu anlamda en basit şey her zaman limonlu suyun alınması bize bu son derece yardımcı olur.
Bu anlamda yine meyve olarak bir şeyler kullanmak isterseniz bu anlamda iki güzel meyve vardır. Biri muzdur, diğeri elmadır. Bu iki meyveyi ya da ayrı ayrı aldıktan sonra ilave bir su aldığımız durumda bizim yine midede ilgili bulantımızı önler. Yine hiç bulamadığımız durumlarda elimizde var ise bu konuda özellikle elma sirkesi bire beş bire altı oranda bir su bardağına bir çay kaşığı sirkeyi koyup yavaş yavaş yudumladığımız zaman yine mide bulantımız büyük oranda azalmaktadır. Şimdi şunu da diyebilirsiniz. E, peki hamilelerde bu durum ne yapmak gerekir? Önce şunu diyelim. Hamileler mide bulantısı hızlı aşamalar yaşayacağı için yataktan kalkarken hızlıca kalkmayıp başucunda tuzlu bir kraker, tuzlu bir beyaz leblebi hiç mide bulantısı olmamasına rağmen dört beş tane atıp daha sonra dört beş dakika geçip yavaşça doğrulduğu zaman yine o e, yoğun olarak bir mide bulantısını özellikle yaşamayacaklardır. Yine bu anlamda da bize yardımcı olan e, bir ceviz bir de e, fındık vardır. Özellikle daha sonra her şey yoluna girdikten sonra, artık evimizde her şey yol düzgün hale geldikten sonra e, yağı olmayan birazcık da lapa halinde bir e, pirinç pilavı bize bu anlamda en azından hem e, o günkü e, besinimizi almakta hem de mide e, bulantımızı azaltmakta önemlidir. Bununla ilgili yine elimizde bir nar ekşisi varsa yine bir Türk kahvesiyle bir kaşık e, tatlı kaşığı nar ekşisi, bir tatlı kaşığı kahveyi karıştırıp küçük yarım yarım alarak da, da yine bu da bizim son derece bizim e, midemizi e, sönümlendirir. Şimdi araçta isek, çünkü araçta kitap okuduğum zaman ki ben bunu hala okuyamıyorum, midemiz yine hızlıca bulanmakta. Yan pencerelere baktığımız zaman eşyaların ve direklerin, araçların hızlı geçmesi de yine bizim mide bulantımızı oluşturmaktadır. Fırsatınız var ise aracın ön koltuğuna geçmek, yine seyahat halinde ve ileri noktaya, uzak noktaya bakmak. Çünkü nesnelerin yakın geçmesi yine bizim mide bulantımızı hızlıca artırmaktadır. Şimdi gelelim benim hikayeme. Hikayem güzel bir hikaye. Ben bundan çok muzdarip oldum. Nedeni şu. Ben dört yaşındayken babam beni ilçeye götürdü. Tabii o zamanki dönemler Baby Boomer kuşağı bunu bilmeyebilir. Özellikle X ve Z kuşağı. Şunu söyleyelim. O zamanki dönemlerde her aracın içinde sigara içiliyordu. Biz yoldan bindiğimiz için biz son yolcu olurduk. Otobüsün en arkasına otururduk ve burada yoğun olarak sigara içilirdi. Tabii de yolun virajlı olması bizim midemizi mahvederdi.
O dönemdeki birçok dolmuşta, otobüslerde <laughs> muavinler siyah poşetler taşırdı. Babam hemen bağırırdı. Muavin yetişirse yetişir bir poşet getirirdi. Yetişemez ise babamın sekiz köşeli bir kasketi vardı. Babam hızlıca <laughs> kasketini çıkartır. Ben oraya işimi görürdüm. Sonra muavin poşeti getirir. Biz onu imha derdik. Babam böylece yeni bir kasket almak durumundaydı. İlçeden döndüğümüz zaman, avluya girdiğimiz zaman annem gülmeye başlardı. Süleyman derdi, e, iyi ki e, böyle bir olumsuzluk olmuş. Çünkü baban kasketi değiştirmiyor derdi. Babam da şöyle derdi, oğlum derdi, eski kasket benim kafamı sıcak tutuyor derdi. Böyle bir anım da var. Bu bende on dört yaşına kadar devam etti. Çünkü biz sürekli otobüslerle ilçeye gidiyoruz ve o dönemde de inanılmayacak kadar bir sigara var. O dönem benim hala midemi bulandırır. Bundan dolayı ben mide bulantısı ile ilgili son derece deneyimliyim. Birçok daha sonra öğrendiğim bu enstrümanları kullanaraktan bugün artık hem otobüs hem e, deniz seyahatinde son derece iyi olarak yapmaktayım. Ben özellikle OTADAMI kanalını takip edin diyorum. Çünkü bazen basit bir bilgi kırıntısı bile sizi son derece sağlıklı yapmakta. Onun için ben OTADAMI kanalını takip edin, zili açın. Bazen bir zil sesi bile sizi sağlıklı yapabilir. Ve videomuzu Hipokrat'ın bir sözüyle bitirelim. Hipokrat der ki, yedikleriniz ilacınız, ilacınız da yedikleriniz olsun. Sağlıcakla kalın.